Garden of Banban oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başladık abi. Evet, geldik. Burada ne diyor? Ee, for print looking for the missing child T is dealing matter click to clock the time. Diyor ki kayıp çocuğunu arayan bir ebeveyn için e, zaman çok önemlidir diyor. Yandaki saate basın diyor. Şu an saat dokuz herhalde. Yok, ondu, on bir oldu, on iki oldu, gece bir oldu, gece iki oldu, gece üç oldu, gece üç oldu. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Oyuna şöyle biz bir göz atalım. Everybody Evet, buralarda neler var bakalım arkadaşlar. Ekran klasik abi. Ne diyor? Press interact to, ha, bize öğretiyor. Şimdi ne yapacağız? Bir gezelim. Banban Skin Banban Kindergarten. Banban Anaokulu. Aa, burada bir, bir kart gibi bir şey var herhalde. Bunu aldım abi. Ee, orada okutmalık bir yer mi var? Evet, tamirat yerine giriyoruz herhalde. Çünkü burada tamirat yerini gösteriyor. Burada fotoğraflar var. Gidelim arkadaşlar. Neler var? Elektrik paneli odası var. Sonra burada ee, drone var. Bu kumanda mı? Evet arkadaşlar, bu kumanda herhalde. Evet, bu. Ha, oynamayı ben bir devam edeyim. Bu arada ben o şeyi parlaklığını açacağım abi. Çok şey düşük. En azından şey yapalım. Tamam. Ee, şimdi ha oyunun oyun daha iyi oldu arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Burada başka şey var mı? Burada yok. İki tane diyordu herhalde. Evet, üstte iki tane diyordu. Aa, burada bir tane daha var. İki tane oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Drone'a mı takacağız? Evet, gidip drone'a takacağız. Aa, drone kendisi geldi arkadaşlar. Evet abi, nasıl yapacağız? Şimdi bunu böyle hop. Bu, bunu buraya şey yapacağız abi herhalde. Neyse, ben bunu bir şey yapmaya çalışayım. Ee, bunu herhalde buraya mı vuracağız ya? Evet arkadaşlar, bunu böyle yapacağız. Herhalde evet, böyle yapacağız. Şimdi bunu böyle konumu verelim. Ha, çarpacak ve onay olacak. Tamam. Çarp bakalım. Evet, şimdi sıra ikincide. Bunu buraya çağırıyoruz. Ha, buraya mı çağırıyoruz? Tamam. Şuraya bir vurduruyoruz. Bakalım ne olacak. Şöyle bir geri gelelim. Belki bir şey olabilir.
Tamam. Ne olacak? Buradaki kapı mı açılacak? Aynen. Girelim. Aa abi. Nasıl atlatacağım ben burayı? Bir şey mi yapacağım? Ee, ne yapacağım? Neyse ben üstüne doğru gideceğim ya. Bir şey olmaz. Hoppa. Allah geri. Neyse bir şey yok. Burası neresi ya? Çok karanlık. Hiçbir şey görünmüyor. Ha burada lamba varmış. Hop bir açtık. Şöyle ben şuradan bakacağım. Aa güzel bir park. Oyun alanı gibi yer. Rahat. Aa bu az önce bana bakan kuş değil mi? Bu canlı kesin ha. Ne diyor burada, İngilizce bir şeyler yazıyor. Low players, unblame, hungry, feet out. Ha diyor ki altı tane yumurta toplayın. Opila kuşu acıkmış diyor. Bunun ismi Opila kuşu mu? Evet. Pembeymiş. Kapalı e, top havuzu. Yumurtaları toplayacağız abi. Bak buralarda olabilir. Şu ağaçların kenarlarında olabilir. Şöyle hop ağaçların oralarında olabilir. Kayığın içinde aa varmış. Arkasında da olabilir arkadaşlar. Bakmakta hiç sakınca yok. Yok arkadaşlar. Bunları hemen şöyle bakıyoruz. Ee, evet abi yok. Ha şurada bir tane var. Şimdi daha yeni gördüm. Şunu şöyle alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar aldık. Şimdi diğer yumurtalara bakalım var mı? Bakın buralarda olabilir. Burada yok. Ee, bakalım. Burada var arkadaşlar. Bakın burada var. Böyle yumurtamızı alalım. Tamam başka yok. Şimdi kaç tane oldu? Ee, dur. Ee, şunu şöyle. Herhalde bir dört tane oldu. Evet bir dört tane oldu arkadaşlar. Şu an beş tane oldu. Bir tane daha kaldı. Burada yok. Burada var mı? Aa burada düğ düğme var. Yumurtayı mı veriyor? Ne, ne oldu? Abi ha bu yanmış ya. Getir bakalım drone'u. Şuraya çarpalım arkadaşlar. Tamam geliyor. Gel gel gel. Nerede drone? Mükemmel. Ne olacak? Ah yumurta geldi. Şunu şöyle alalım. Evet aldık arkadaşlar. Şimdi e, gideceğiz abi. Bunu opila kuşun ağzına koyacağız herhalde. Ben şöyle hızlıca götüreyim abi. Ağzını şimdi böyle açtık abi. Şimdi böyle bir tane koy. İki tane koy. Şöyle koyacağız abi onları böyle rahatça. Bunlar altı tane, iki. Üç niye gelmiyor lan? Üç bozul. Ha üç. E, dört. Beş. Şimdi beş olacak. Altı. Yo ben bir tane eksik saydım ama neyse bak kart verdi bana. Ee, ben bu kartta burada işimiz bitti arkadaşlar herhalde. Ben gideceğim bir gezeceğim e, bir yerlere. Burada burası da kilitli. Burayı sonra levye alıp açacağız kesin. Şu ileride bir yer var. Ben buraya hiç göz atmadım. Ben şuraya bir gidip bir göz atayım abi. Bakın abi burada bir beyaz. Ha ben sarı kart almadım mı? Burada zaten herhalde bunu okuduğumda şey olacak abi. Buradaki Sarı cam var, orası açılabilir yani. Ben tam bilmiyorum da bir basalım. Bir şey olmadı ya. Evet abi, şuradaki kırmızı şey yandı. Ha, buraya şeyimizi getireceğiz. Drone. Drone ha. Çak bakalım şu camı kıral. Kır, kır kralım, kır kır kır. Aa, buraya ha cam ışıklı olduğu için gelme. O zaman buraya direkt şöyle yapacağız. Şimdi o drone gelecek abi, burayı kıracak herhalde. Evet. Kır bakalım. Şöyle hemen şöyle bu sefer gerçek yapalım. Haydi bakalım paşam, sana güveniyorum. Kır bakalım şu camı, bitir şu işi. Haydi. Arkadaşlar kırdı. Bir yer açıldı. Ha, burası açıldı. Ne oldu lan? Sandalye fake atıyor lan. Ha, ben şimdi buradaki şeyi anladım abi. Gideceğiz, şey yapacağız. Ee, şurada şey vardı ya arkadaşlar. Ee, tahta çakılmış yer. İşte oraya gideceğiz. Orada çekiçle açacağız abi orayı. Ben şöyle iki dakikada açayım abi. Evet abiler, hemen şunu şöyle açıyorum. Ve açtım arkadaşlar. Şöyle dönüyoruz. Bu kuş var ya, bu bir şey hatırlatıyor ama. Hadi neyse, burada düğme varmış. Hemen şöyle basalım. Bastık. Ne yapacağız abi? Ee, ne diyor? Press jump. Zıpla, bir yumurtayı al diyor. Nereye zıplayacağım? Aman boş ver abi ya. Zaten yapacak bir şey yok. Şimdi şununla binip şu karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar. Şimdi e, ne yapacağız burada? What my color diyor, renkler. E, ben bir dönüp bunların bir re- renklerine bakayım abi. Bakmadım. Evet abi, ben bunların renklerine baktım. Bu kırmızı abi. Bu kırmızı, tamam, bu beyaz. Hemen şöyle bas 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 bas. Bunların renklerini bulacağız abi. Şöyle hızlıca abi. Bunlar bozuk mu, yok bu pembe. Haydi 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 de. Ve lan beyaz niye çıkmıyor? Tamam, beyaz, bu yeşil. Bunu ellerinden tanıdım, gittim baktım. Şöyle bundan sonra geliyordu, yok. Bundan sonra bu pembe, ben gördüm zaten bunun rengini, ben biliyorum. Orada tamam bu. Hayır ya abi ya. Bunu baştan yapmam lazım ama neyse. Bize kolaydır her şey. Şöyle basalım. Basmadım. Şimdi bu da abi, bu da koyu lacivert arkadaşlar. Bu da bir tane daha bastım. Bu da turuncu abi. Şöyle hızlıca bas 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 bas. Bas bas bas. Kolay. Tamam abi. Aldık abi, ben şu kuştan neyse. Abi hemen bunu böyle aldım. Alıyoruz arkadaşlar. Ve aldık. Yes. Eyvah. Eyvah arkadaşlar, ben piştim, kuş geliyor. Drone'u çağır. Drone'u çağır. Şuraya çarpacağız hadi. Lan, lan ben kart almayı unuttum. Ha, aldık ya. Hey, eyvah ben şimdi piştim. Eyvah eyvah eyvah. Geldi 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 geldi. Bas. Bas. Bas abi. Bas abi abi. Abi koş abi koş abi. Bastım abi.
Bas. Shift'e. Shift. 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 Lan shift. Allah, aşağı düştüm. Abi aşağı düştüm ya. Neyse arkadaşlar. Bir sıkıntı değil. Tekrar yaparız. Biz deneye deneye öğreniyoruz yani. Abi ama keşke öyle olmasaydı be. Kötü oldu ha. Ne diyor? Tam doğmak için press interact'a bas diyor. Lan. Ha. Drone çağır. Böyle direkt götürsem mi? Hazırlasam ne yapsam? Şöyle direkt şey yapacağım abi ben. Şöyle bas abi. Eyvah eyvah, yalan yalan abi, yanlış, hayır. Hayır, yanlışlıkla yaptım valla. Haydi lan çarp lan. Ulan geliyor adam. Bas. Abi bas abi. Abi. Abi ben niye aşağıya düşüyorum ya? Abi aşağı niye düşüyorum ben? Bende bir sıkıntı var abi. Ben o sıkıntıyı göremedim. Abi çok karanlık oyun be. Neyse. Hiçbir şey görünmüyor bildiğin. Neyse abi ben devam edeceğim. Yiyorsa gelsin. Yiyorsa gelsin. Yiyorsa gelsin. Ben şuraya şimdi çarpacağım. Adam olacak. Oğlum yeter be, ben her seferinde düşüyorum. Şu bir de hazırdan yansa çok iyi olur ha. Mükemmel. Bas. Bas abi yeter. İlerle. Tamam. Hayır lan. Hayır lan. Hayır lan. Çarp. Oğlum çarpmadı lan, gördünüz mü? Bas bas. Bas bas. Bas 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 bas. Koş koş arkadaşlar koş. Bas lan bas lan. Hoppa. Oy oğlum ya sonunda. Şimdi ne yapacağız? Geri mi döneceğiz? Evet arkadaşlar. Ben şimdi turuncu kart aldım arkadaşlar. O turuncu kapıya gidiyoruz. Ve geldik arkadaşlar o turuncu kapıya. Turuncu kartımızı okutuyoruz. Ve oyunun sonuna geliyoruz herhalde. Ne yapacağım ben? Aa. Burada bilgisayardan aktif mi edeceğiz? Aa, burada şey varmış. Gizli düğme. Şunu şöyle hemen şöyle basalım. Oyunun sonunda ne olacak abi çok merak ediyorum. Bas bakalım neler olacak. Aa, buradaki şey yanacakmış. Asans bir şey gelene kadar ne gelecekse artık ben şurada bir son kez bir veda edeyim.
Abi senden ayrılıyoruz maalesef. Bir dahaki yerlerde görüşürüz arkadaşlar. Şu asansör mü ne gelecekse artık oradan. Bir canavar mı gelecek? Kaçacağız mı? Ne olacak ya? Ne oluyor? Aşağıda bir şey mi var? Ne var abi, ben de görebilir miyim? Ah! Asansör geldi. Işıklandırmalı asansör. Çekilin. Aç. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı. Bezirgan baş. Şunu şöyle. Drone'u şuraya mı koyalım? Drone'u şöyle koyamıyoruz. Arkadaşlar iniyoruz. Güzel güzel iniyoruz arkadaşlar. İniyoruz, iniyor. Bu karanlığa iniyoruz lan, şimdi birisi gelmez mi? Oğlum. Vallahi oğlum vallahi biz zemin, eyvah. Eyvah oğlum. Oğlum nereden geliyor lan o? Oğlum ne karanlık. Allah. Eyvah abi. Abi geliyor. Geliyor, nerede? Nerede? Nerede abi? Abi. Allah Allah Allah. Ne oldu? Arkamda mı? Oh. Ah. Abi. Öldüm. Ne oldu? Hmm, oyun bitmiş abi. İkinci bölümü de varmış. Arkadaşlar oyun bitti. Güzel bir oyundu. Sevdim ben. Belki ikinci bölümü de çıkartırız. Varmış. Belki oynarız. Bir dahaki oyunlarda görüşürüz ve bay bay.